Evet gençler, hepinize merhaba. Cümle türleri soru çözümü videomuzda karşınızdayız. İlk sorumuza bakıyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. İlk önce şıklara bakıp ondan sonra yukarıya bakmam lazım bakın. İşimi kolaylaştırayım. Tekrar tekrar paragrafı okuyup şıklara bakmayayım. Birinci cümlenin yüklemi isimdir demiş. Birinci cümlenin yüklemini çizdim. Ne tuhaf bir tecrübe, yüklem. Tecrübemek olmadığı için isim. Bu doğru. İkinci cümle biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümledir demiş. Olumsuzluk eki kullanılacak, işte gerçekleşecek. Bu nasıl oluyordu? Seni sevmiyor değilim. Ne demek bu? Seni seviyorum demek. İnsan yazmadığı zaman varlığını duyumsamaz oluyor. Oluyor yüklem bakın. Olumsuzluk eki yok. Bu yüzden biçimce olumsuz değil, biçimce de olumlu bir cümle. Cevabımız Bandırma oldu. Ama diğer şıkların doğruluğunu teyit edelim. Üçüncü cümle eksiltili cümledir demiş. Yüklemi olmayan ve sonunda 3 nokta olan bir cümleye ihtiyacım var ki 3 nokta kullanılmış bakın. Eksiltili cümle. Dördüncü cümle kurallı ve sıralı bir cümledir. Kurallı olacaksa yüklem sonda olacak. Sıralı olacaksa da en az iki cümle virgülle ayrılacak. Her yazar en iyi bildiği şeyden yola çıkar bir cümle. Kendi macerasını başka tecrübelerin içinden geçirip bazen açıktan bazen de 40 kat örtüye sararak anlatır diğer cümle. Cümleler virgülle ayrıldığı için sıralı olduğu doğru. Yüklemler de sonda bakın. O yüzden kurallı olduğu da doğru. Buna da doğru dedim. Beşinci cümle olumsuz bir fiil cümlesidir. Yazmanın merkezine gidince tek bir büyük hikaye vardır. Fakat buradan koparılan parçalara bakarsak kimsenin hikayesi ötekine benzemez. Benzemez yüklem. Olumsuz mu? Olumsuz. Fiil mi? Fiil. Edirne'ye de doğru dedim. Geçtim diğer şıkkıma. Pardon soruma. Söylenemez demiş yine. Birinci cümle kurallı birleşik bir cümledir. Kurallıysa yüklem sonda olacak. Birleşikse içinde fiilimsi, alıntı cümlesi vesaire olması lazımdı. Romanın anlatım biçimi iç içe geçmiş ikili anlatımdan oluşmaktadır. Oluşmaktadır yüklem. Sonda olduğu için kurallı. İç içe geçmiş. Burada bir sıfat fiil görüyoruz bakın. Birleşik olduğu da doğru. A'ya doğru dedim. İkinci cümle birleşik bir fiil cümlesidir. Tarihler verilerek oluşturulan bölümlerin birinde ben anlatıcı kullanılırken diğerinde hakim bakış açısı kullanılmıştır. Kullanılmıştır yüklem. Kullanılmak fiil. Fiil cümlesi. İçinde fiilimsiler var bakın. Birleşik cümle olduğu da doğru. Üçüncü cümle basit yapılı olumlu bir cümledir. Bu da romana bir oyun havası vermiştir. Vermiştir yüklem.
İş gerçekleştiği için olumlu. Bakıyorum içinde fiilimsi falan var mı? Yok. O yüzden de basit yapılı bir cümle oluyor. C de doğru çıktı. Dördüncü cümle biçimce olumlu, anlamca olumsuzdur dedi. Öykü, roman gibi vaka anlatımları esasında bir oyundan ibaret değil midir? Sinema, tiyatro metinleri bu oyunlardan çıkmakta değil midir? Biçimce olumluysa içinde yok, değil, mema gibi sözcükler kullanılmayacaktı. Ama burada değil sözcüklerini kullandığı için biçimce olumlu değil, olumsuz bir cümle. Bu yüzden cevabımız Denizli oldu. Edirne'ye de bakalım. Beşinci cümle devrik basit bir isim cümlesidir. Yüklemi bulayım. Hayatın kendisi bir oyundur aslında. Oyundur yüklem. Pardon, bir oyundur yüklem. İsim cümlesi olduğu doğru. Ortada olduğu için devrik olduğu doğru. Fiilimsi falan yok bakın. Basit olduğu da doğru. Devam ediyorum sorularıma. Yine söylenemez demiş. Birinci cümle zarf tümleci bulunan bir fiil cümlesidir. Yağmur yağarken gök gürültüsü meydana geldiğinde hiç korkmam. Korkmam yüklem. Korkmak fiildir. Fiil cümlesi olduğu doğru. Zarf tümleci var mı? Zarf tümlecini ne zaman, nasıl, ne kadar gibi sorularla buluyordum bakın. Korkmam, ne zaman korkmam? Yağmur yağarken gök gürültüsü meydana geldiğinde korkmam. Zarf tümleci. Doğru diyorum. İkinci cümle sıralı cümle diyor. Cümleler virgülle ayrılacaktı hatırlarsanız. Ses olsun, kuşlar ötüşerek uçsun yeter ki. Ses olsun yüklem. Yani bir cümle. Kuşlar ötüşerek uçsun yeter ki diğer cümle virgülle ayrıldığı için sıralı bir cümle. Üçüncü cümle olumlu fiil cümlesidir dedi. Çaylar şekerli olsun ki kaşıklar şıkır şıkır ses çıkarsın. Çıkarsın yüklem. İş gerçekleştiği için olumlu ve çıkmak fiil. C de doğru. Dördüncü cümle birleşik yapılı bir cümledir. Konuşulacak bir şeyler olsun. Olsun yüklem, konuşulacak fiilimsi. O zaman birleşik. Özneleri bağımlı sıralı bir cümledir. Dost olsun, arkadaş olsun, teyzeler, amcalar olsun. Şimdi özneleri ortak mı diye bakmam lazım. Çünkü sıralı, bağımlı dediği için. Olsun, olan ne? Dost. Olsun, olan ne? Arkadaş. Olsun, olan ne? Teyzeler, amcalar. Hepsinin öznesi birbirinden farklı bakın. Demek ki özneleri bağımlı değilmiş bunların, bağımsızmış. Cevap da bu yüzden Edirne oluyor. Devam ediyorum. Hangisi yoktur diye sormuş yine. En uzun yola bir adım atarak başlanır denmiş. İlk cümlem bakın. Denmiş yüklemimiz, içinde alıntı cümlesi var. Alıntı cümlesi olduğunda biz onu ne diyorduk? İç içe birleşik cümle diyorduk. Adımladıkça tükenir yollar. Tükenir yüklem cümlenin ortasında olduğu için devrik cümle diyeceğim. En önemli yarışların final çizgisi bir adımla geçilir.
Geçilir yüklem. İçinde fiilimsi falan yok bakın. O zaman bu da basit cümle örneği oldu. Bir adım kala tanışılır acıların en büyüğüyle, mutluluk bir adımla. Sonunda 3 nokta var. Demek ki bu da eksiltili bir cümleymiş. Ne bulamadık? Sıralı cümle bulamadık. Sıralı cümleyi de hatırlayalım. En az iki cümlenin virgül ya da noktalı virgülle ayrıldığı cümlelerdi. Devam ediyorum. Bu cümleyle ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Sanatçı hikayesini asi bir kuklanın istekleriyle içinde yaşamaya başladıktan sonra onun bir parçası olmaya çabaladığı toplumun değerleri arasındaki çatışma üzerine inşa eder. İnşa eder yüklem. Sonda olduğu için kurallı, inşa etmek fiil. O zaman bir söylenebilir. Bir olmayan şıkları eleyeyim. İşim kolaylaşsın. Birden fazla yan cümlecik vardır demiş. Yan cümlecik neydi? Fiilimsiydi. Bakalım birden fazla fiilimsi var mı? Yaşamaya derken isim fiil var bakın. Zarf fiil var. Olmaya derken ma isim fiil var. Çabaladığı derken sıfat fiil var. Bu da doğruymuş. İki olmayan şıkkı da atıyorum. Yapıca sıralı bağımlı cümledir demiş ama burada tek cümle var bakın, sıralı olamaz. Bu cümle içinde fiilimsi olduğu için birleşik bir cümledir. O yüzden 1 ve 2 diyorum. Cevap da Denizli oluyor. Devam ediyorum. Yine elimde bir cümle var. Bütün özelliklerini istemiş bakın. Bahar aylarında açan erguvan ağaçlarıyla anılan Emirgan, Çınaraltı kahveleri, tarihi ahşap evlerle dolu sokakları, aniden karşımıza çıkan merdivenleri ve sıcakkanlı esnafıyla kimliğini muhafaza eden güzel bir Boğaziçi köyü. Çınaraltı kahveleri, tarihi ahşap evlerle dolu sokakları, aniden karşımıza çıkan merdivenleri ve sıcakkanlı esnafıyla kimliğini muhafaza eden güzel bir Boğaziçi köyü yüklem bakın. Sonda olduğu için kurallı. O yüzden ben devrik olanları bir eleyeyim. İş gerçekleştiği için olumlu, olumsuz olanı da eleyeyim. İsim Boğaziçi köyü. Şimdi sıralı mı birleşik mi? Tek yüklem var bakın. Ama içinde ne var? Fiilimsiler var. O yüzden birleşik diyeceğim. O zaman bu cümle olumlu, kurallı, isim ve birleşik bir cümle olacak. Cevap da bu yüzden Denizli olacak. Devam ediyorum. Yine aynı soru tipi bakın. Karşınıza gelebilecek bir soru tipi bu. O yüzden dikkat edin. Onun öykülerinin en belirgin özelliği aile içi iletişim sıkıntılarını tebessüm ettiren bir üslupla anlatmasıdır. Anlatmasıdır yüklem. Sonda olduğu için kurallı diyeceğim. Devrikler gitsin.
Anlatma işi gerçekleştiği için olumlu. O zaman olumsuz da geçsin. İsim. Çünkü fiilimsi bakın. Fiilimsiler yüklem olduğunda biz ona isim cümlesi diyorduk. Şimdi sıralı olması için iki tane cümle olması lazımdı en az. Burada tek cümle var. Ve bu cümlenin içinde de fiilimsiler var. O yüzden bu cümle birleşik bir cümle olacak. Cevabımız da Denizli olacak. Devam ettim. Yan cümlecik kullanılmamıştır demiş. Yan cümlecik dediğimde ne aramalıydım? Bakın fiilimsi aramalıydım. O zaman aslında diyor ki hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Yöresel dille yazan romancılar da vardır. Yazan sıfat fiil bakın. Burada kullanılmış. Dün akşam yazdıklarına bu sabah göz gezdirdim. Yazdıkları derken dık var sıfat fiil. Burada da kullanılmış. En tatlı şarkıcılar en acı duygularla dile getirilenlerdir. Dile getirilendir. Dile getirilendir yüklem bakın. Yüklem harici fiilimsi aramam lazım. Var mı? Yok. Demek ki burada yan cümlecik yok. Cevap C oldu. Devam edelim. Kitap okumadan yaşanan hayatın tadı tuzu yoktur. Yoktur yüklem. Okumadan zarf fiil, yaşanan sıfat fiil. Burada iki tane kullanılmış. Duyarım denizlerin benim için ağladığını. Duyarım yüklem, ağladığını fiilimsi burada da kullanılmış. Önemli bir soruydu bakın, dikkat edin, karşınıza gelebilecek. Hangisi sıralı bağımsız cümledir demiş. Sıralı bağımsız olması için cümleler arasında öge ortaklığı olmaması lazım. Ata dost gibi bakmalı, düşman gibi binmeli. İki cümle virgülle ayrıldığı için sıralı. Bakalım öge ortaklığı var mı? Neye bakmalı? Ata bakmalı. Neye binmeli? Ata binmeli. Ata ortak bakın. Bu bağımlı sıralı oluyor. Bunu eledim. İyiliğe iyilik olsaydı koca öküze bıçak olmazdı. Bu sıralı değil. SSA'la bağlandığı için birleşik bir cümle bakın. Şartlı birleşik. B'yi eledim. Akılları pazara çıkartmışlar. Herkes kendi aklını almış. Çıkartmışlar yüklem. Kim? Onlar gizli özne. Neyi çıkartmışlar? Akılları, nesne. Nereye çıkartmışlar? Pazara dolaylı tümleç. Almış yüklem. Alan kim? Herkes özne. Neyi almış? Kendi aklını almış nesne. Bakın ögelerini ayırdım. Hiçbir ortaklık yok. Cevap da bu yüzden Ceyhan oluyor. Öge ortaklığı olmadığı için bağımsız sıralı bir cümle. Ve geldim son soruma. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Olumsuzluk eki kullanılmayacak, işte gerçekleşmeyecek. Onunla artık ortak bir çalışma yapmama kararı aldık.
Kararı alma işi gerçekleşti bakın. Anlamca da olumlu bir cümledir. Bu yüzden A'yı eliyorum. Okul konusunda ne beni ne öğretmeni dinliyor. Olumsuzluk eki yok. Biçimce olumlu. Ama ne beni ne de öğretmeni dinliyor dediğinde ikisini de dinlemiyor demek istediği için anlamca olumsuz oluyor. Cevap da bu yüzden Bandırma oluyor. İnşallah konumuz oturmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.